Büyük bir gürültü koptu. Ardından kara dumanlar yükseldi. Özel bir hastanenin yanındaki trafoda çıkan yangın paniğe neden oldu. Yataklarıyla birlikte sokağa çıkarılan hastalar dumandan etkilenmemeleri için başka hastanelere taşındı.
Gördüğünüz gibi hastalar şu an tahliye ediliyor. Birçok ambulans olay yerine intikal etti.
Önce büyük bir gürültü koptu. Ardından dumanlar yükseldi. Özel hastanenin hemen yanındaki trafo patlayınca panik yaşandı. Artuklu 13 Mart mahallesindeki özel hastanenin hemen yanında bulunan elektrik trafosu bilinmeyen bir nedenle patladı. Kapkara dumanlar hastanenin içine doldu. Paniğe kapılan hastalar kaçışırken yataklı hastalar için de çalışanlar devreye girdi. Serumlarıyla birlikte sokağa taşınan onlarca hasta ambulanslara bindirilerek başka hastanelere götürüldü. Tekrar patlama riskine karşı çevrede güvenlik önlemleri artırılırken itfaiye ekiplerinin de yangına müdahalesi sürüyor.